SkySpor ekranlarından herkese merhaba. Mixed Zone'un yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Emre Zabunoğlu ile birlikte Süper Lig'in gündemini değerlendireceğiz. Abi oldukça yoğun bir cumartesi günü geçirdik. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray Divan Kurulu toplantıları, daha sonrasında da Beşiktaş'ın Gençlerbirliği mağlubiyeti ve Galatasaray'ın Başakşehir galibiyeti. Hepsini sırayla konuşacağız. İlk olarak Galatasaray'ın galibiyetiyle başlamak istiyorum.
Önemli bir galibiyet. Çünkü Galatasaray aslında hep buraları bu şekilde iyi geçmesini başarıyor ve bence de şampiyonluklarının parolası buradan geçiyor. Kötü oynarken de kazanmasını biliyor Galatasaray. Aynı oyunla bence diğer rakipleri oynasa kazanamayabilirdi. Ama Galatasaray baktığın zaman hem Alanyaspor hem de Başakşehir maçlarında bence kazanacak oyunu oynamadı ama kazanmasını bildi. Zaten şampiyonluklar da buralardan geçiyor. Öyle ahım şahım bir futbol yoktu sahada ama kazandı Galatasaray. Sonucu almaya devam ediyor. Alanya maçı da yine aynı şekildeydi. Sonrasında zaten buraları iyi geçiyorsun. Mart, Nisan'da yarışta olduğunda zaten o motivasyonla birlikte Avrupa Kupaları da bitmiş oluyor. Ve ondan sonra son bir iki ayı domine eden bir Galatasaray izliyoruz. Ve sonunda da şampiyonluk geliyor. Galatasaray'da gireni çıkanıyla gerçekten çok iyi bir kadro. Bugüne kadar çok eleştiriliyordu. Ya nasıl transfer deniyordu. Bak bugün sana aldı maçı. Ama Sane bu zaten. Sane'nin normali bu. Hatta normali de değil bu. Standartı bu. Sane bundan daha fazlasını da yapacak bir oyuncu. Sane sana Süper Lig'de değil Şampiyonlar Ligi'nde maç alacak oyuncu. Kariyeri ortada ve ben bunu bu sezonun ilk programında da söylemiştim. Sane'nin bir de Dünya Kupası hedefi var. Oraya gitmek için çok ekstra bir performans sergilemesi gerekiyor. Belki Dünya Kupası olmasaydı ya Sane ile ilgili şüphelerim olabilirdi. Ama Dünya Kupası motivasyonu ile birlikte ben önümüzdeki haftalarda Sane'nin çok daha fazla maça damga vuracağını düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nde bir maça da damga vuracağını düşünüyorum. Çünkü çok özel bir oyuncu. Özellikle attığı ikinci gol bence çok yetenek isteyen bir gol. Yani topu verişi, tabii orada Sara'nın da müthiş bir arapası var. Ama sonra kontrolü ve dokunuşu özel bir yetenek. Yani Galatasaray'ın oynamayan oyuncularına baktığında bile, yedekte olan oyuncularına, cezalı ve sakatlarına baktığında yani ligin ne kadar üstünde bir kadro olduğunu görüyorsun. Ve kazanmaya da devam ediyor. Şampiyonluğun da en büyük favorisi Galatasaray. Bu yolda da ilerliyor. Daha ısınmadığı Şampiyonlar Ligi öncesi ve sonrası da hata yapmıyor. Burası, burayı böyle geçerse zaten Nisan Mayıs'tan sonra da durdurman çok zor oluyor. Yani Galatasaray buralarda puan kaybetseydi o zaman sıkıntılı günler yaşayabilirdi ama buraları çok çok iyi atlatıyor Galatasaray.
Abi aslında e, sosyal medyada birazcık Galatasaray taraftarların tepkilerini değerlendirdiğimde Sané'ye sürekli bir eleştiri vardı. Ama şöyle bir tepki var. Sane şimdi transfer edildi diye. Bundan sonra acaba bize bu standartı izletir mi sence?
Ya şimdi orada zaman zaman değişim olacak. Çünkü Sane devamlı oynarsa Yunus yedek kalacak ya da Barış kalacak. O yüzden orada bir dönüşüm olacak. Zaman zaman yedek kaldıklarında problem olmadığında Galatasaray zaten daha da başarıya doğru gider. Burada Okan Hoca'nın doğru zamanda doğru oyuncuları oynatma. Mesela Sane oynamıyordu. Bu lig maçını aldı. Belki çarşamba günü Sane yine yedek olacak. Yunus Barış'ı izleyeceğiz. Yani bu döngüyü sağlayabilmek önemli bir başarı. Yani bugün Yunus, Osimhen, Lemina oynamıyor. Bak Sara haftalardır yok diyorsun. Çıkıyor, alıyor. Kaan yok diyorsun. Yine iyi oynuyor. Yani bunu, bu rotasyonu sağlayabilmek çok önemli ki bence Galatasaray'ın bunu yapması gerekiyor zaten Lig Avrupa serüveninde. Sonrasında bir kadroyu on bire oturtursun ve ligin sonuna kadar o, o şekilde ilerlersin. Yani bir de milli ara dönüşü. Çok önemli, büyük bir puan aldı Galatasaray bence. Çünkü yani Alanya maçında zaten sıfır puan. Bu maçta beraberlik. Yani altı puanla aldığı maçlardan bir puan alsa şaşırtıcı olmazdı sahadaki oyuna göre. Ama Galatasaray altı puan almayı başardı.
Maça damga vuran isimlere de geçmek istiyorum. Hem İlkay Gündoğan hem de yine eleştirilen Sara. Yani ikisinin de asisti var maçta. Hatta muazzam asistler diyebiliriz. Onlar için de ufak bir senden yorum alayım.
Ya Sara kolay değil tabii ki. Beklenti ondan çok daha yüksek. Ama o şimdi İlkay da transfer edildikten sonra İlkay, Sara, Torreira Avrupa ve derbilerde tam olmuyor. O yüzden Lemina atılıyor oraya. O yüzden de Sara biraz yediye daha çekildi. O ritim bulmak isteyen bir oyuncu. O ritmini kaybetti geçen sezondan bu yana. Bir düşüşteydi. Bu asist ona iyi gelecektir. Yetenekli bir oyuncu. Ciddi de bir bonservis bedeli ödendi. Gerçi artık ciddi de diyemiyoruz o rakamlara. Normal bir bonservis bedeli ödendi.
Artık normalleşti. Süper Lig'de de normalleşti.
Ama ya Galatasaray'da mutlu ya oyuncular. Ben onu görüyorum yani. Oynayan, oynamayan. Tabii bu sonuçların da getirisiyle beraber gelen bir şey. Sonuçlar iyi oldukça da bu takım birlikteliği sahaya yansıyor. İlkay'a sordun. Yani İlkay zaten çok çok özel, çok çok büyük bir oyuncu. Ya bence ligin şu an en iyi oyuncusu. İlkay şu an ligin en iyi oyuncusu. Kimisi diyebilir ki ya şunun performansı daha iyi. Bunun performans evet zaman zaman inişler çıkışlar olabilir. Çok pik yapan bir oyuncu da olabilir. Ama genele bak, kariyeri her şeyiyle bu ligin en iyi oyuncusu İlkay Gündoğan. Ve daha vitesi de çok böyle açmış da değil İlkay. Müthiş bir liderlik yapıyor. Bence Galatasaray'ın altyapısına, takım arkadaşlarına, her şeye ilham verecek de bir oyuncu. Onu izleyip çok fazla oyuncu da gelişim gösterecektir Galatasaray'da. Galatasaray'da muhtemelen futbol sonrası da görevler alacaktır. Onu izlemek çok büyük bir keyif bence. Çünkü saha içerisinde sadece topla değil topsuz yaptıkları da çok çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Galatasaray son günlerde yani öyle büyük bir transfer yaptı ki bir de şeyleri hatırlıyorum ben ya. İlkay Artık bitik gelmesin diyenleri hatırlıyorum. Yani <laughs> İlkay bitikse hepimiz bitiyiz yani. Ee, gerçekten büyük bir oyuncu. Her onu sahada gördüğünde bence her futbol severin onu büyük bir keyifle izlemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani Galatasaray'a çok büyük bir iz bırakacak bence. Galatasaray'a verdiği odaklanmayla birlikte futbolu bıraktığında, ki bence futbolu Galatasaray'da bırakacak, gidişat o yönde. Futbolu bıraktığında yani Galatasaray'a da çok özel bir yer edineceğini ve bundan sonra da görev alacağını düşünüyorum İlkay'ın.
Aslında Galatasaraylı hem genç oyuncular, belki de sadece Galatasaraylı değil. Bu ligde, bu ülkede futbol severler için çok iyi bir rol model. Son olarak da Galatasaray'da abi sana şey sormak istiyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yani Osimhen'in o vuruşu gol olsa muazzam bir gol olurdu üst direkten dönen. Yani sektirip böyle vurduğu acayip bir...
Napoli'deki bir golünü hatırlattı birazcık.
Evet, hatırlattı.
Gol olsaydı eğer ona aslında kıyaslanabilirdi, güzel olurdu. Bir de Bodo maçı var hafta içi Galatasaray'ın. Çok zor bir maç. Aslında ben kurallar çekilirken kendi adıma baktığımda Galatasaray için en istemeyeceğim rakiplerden bir tanesiydi. Neler söylersin abi Bodo için?
Ben Galatasaray'ın bundan sonra Avrupa maçlarında oyun, rakip kim olursa olsun oynaması gereken futbolun Liverpool maçındaki futbola yakın olduğunu düşünüyorum. Bundaki tabii ki Liverpool maçındaki kapanmak anlamında değil. Liverpool maçındaki kadar koşmak, Liverpool maçındaki kadar istemek, Liverpool maçındaki kadar konsantrasyon sahibi olmak. Haydi haydi Süper Lig'deki oynadığın oyunu Avrupa Kupalarında oynarsan iki senedir yaşadıklarını yaşarsın. Orada öyle bir oyun oynama şansın yok. Bak Başakşehir maçında bile biraz daha yetenekli olsa Başakşehir seni çok daha tehlikeye sokabilirdi. Alanya keza öyle. Beşiktaş çok belki şey yapamadı ama onun da girdiği pozisyonlar oldu. Avrupa'da bunu izin vermiyorlar. O yüzden senin Süper Lig'le Avrupa'daki oyun anlayışını ayırman gerekiyor. Galatasaray'ın bence doğru yolu Liverpool maçının gösterdiğini düşünüyorum. Daha bekleyen, sabırlı bir oyun oynaması gerektiğini düşünüyorum. O şekilde kazanmaya daha yakın bir Galatasaray olur. Ama şöyle oynayayım, böyle oynayayım derse geriye atılan toplarda sıkıntı yaşayabilir. Bence onun garantisini alması lazım. Daha disiplinli oynaması gerekiyor Galatasaray'ın. Liverpool maçındaki oyun anlayışı Galatasaray'ı Avrupa'da daha ileri noktaya taşıyabilir.
Sen maçta kimi favori görüyorsun?
Ev sahibi Galatasaray ya. Bence Galatasaray galibiyete daha yakın olan taraf. Zaten Galatasaray burayı iyi geçerse Atletico Madrid City maçlarını işini çok bırakmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani o maçlarda işi zor Galatasaray'ın. Tabii ki o dönemki dönemi de baz almak lazım ama oraya o iki maça kalmadan bu dört maçın Galatasaray adına önemli bir final olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş'a da geçelim. Aslında orada da oldukça yoğun bir gündem var. İlk başta kaptan değişiklikleri. Sen de belirtmiştin aslında Sky Objective yayınında. Orkun Kökçü özel yaptığımız Orkun Kökçü Beşiktaş'ın kaptanı olmalı diye. Şu anda birinci kaptan Beşiktaş'ta Orkun Kökçü ve sonrasında oynanan Gençler Birliği mücadelesi kendi evinde siyah beyazlı ekip iki bir mağlup oldu.
Yani Beşiktaş enerjisini o kadar sağ dışı olaylara harcıyor ki. Ya bütün hafta sanki Gençler Birliği maçı kazanılmış. Emirhan milli takıma alınsın mı alınmasın mı? İşte yayıncı kuruluş ikide mi verecek, birde mi verecek? Abi önce sahayı çöz ya. Önce sahayı çöz. Ondan sonra gerisine bakarsın. Sahada o kadar sorunları varken Beşiktaş bambaşka konularla ilgileniyor. Beşiktaş'ın ilgilenmesi gereken konuyu söyleyeyim mi sana? Çarşamba günü Galatasaray Şampiyonlar Ligi maçı oynarken sen Süper Lig erteleme maçı oynayacaksın. Neden ben rakibim Avrupa Kupası maçı oynuyorken Süper Lig maçı oynuyorum? Avrupa'da yok mu tartışman lazım. O zaman zaten sorunları çözersin. Yani Beşiktaş'ı ya devamlı bu tartışmaların içine sokup reyting kovalamayı bıraksın artık insanlar ya. Ya Beşiktaş'ın çok daha önemli problemleri var. dört senedir bunu her sene tekrarlıyorum. Tatil beldelerimizde denize girilirken Beşiktaş ligden havlu atıyor ya. Bu odaklanması gereken nokta bu. Transferdeki yanlışlar, kadro planlamasındaki yanlışlar. Beşiktaş'ın sorunu teknik direktör futbolcu olmaktan çıktı çoktan. Beşiktaş'ta her şeyde sorun var ve kimse bu anlamda bir adım atmaya çalışmıyor. Beşiktaş'ın geçen sezonki en iyi oyuncularından bir tanesi protesto edildiği için bu sene yok ve yerinde Jurasek var. Yani genel bir problem var. Yani sahaya odaklanması lazım Beşiktaş'ın. Ya Beşiktaş üç dört senedir sadece derbi galibiyetleriyle mutlu olan, ondan sonraki hiçbir maçı umursamayan bir camiaya dönüştü ya. Bak şimdi Beşiktaş yine gitti. Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe'ye yenecek. beş haftada onunla idare edecek. Ya Beşiktaş bu değil. Bu tabirim yanlış görülmesin. Bunu büyük takımlar değil, Anadolu takımları böyle şeylerle mutlu olur. Beşiktaş mutlu olmaz. Benim dilimde tüy bitti ya. Beşiktaş liderden kırk beş puan fark yediğinde derbi kazandığında kutlama yapmaz ya. Ama Beşiktaş öyle bir hale geldi son yıllarda. Ya tamam hak aransın, itirazım yok. Bir ara Semih'e odaklanıldı. Bir anda Emirhan'a odaklanıldı. Yayıncı kuruluş bir iki. Abi yayıncı kuruluş haklı çıkardın işte. Trabzonspor lig ikincisi. Sana yedi puan fark atmış şu an. Yani odaklanması gereken nokta buralar değil Beşiktaş'ın. Takılınmış bir ikide. Ya çıkıp şu açıklamayı yapacaksın. Biraz da yayıncı kuruluşun ikinci kanalına reyting verelim deyip geçeceksin ya. Yani bununla bu kadar savaşmanın, enerjini buraya harcamanın bir anlamı yok. Oyuncular çıkıyor ya, ya sahada çıkıp top oynayın sonra yayıncı kuruluşa protesto yaparsınız ya. Devamlı o noktalarda. Abi karşı takıma kayyum atanmış. Ortada bir durum var. bir sıfır önde olduğun maçı veriyorsun. E ne anlamı kaldı? Yine ligde havlu attın. Sonra hadi derbilerde bir iki motivasyon, derbi galibiyeti. E neyine yarayacak abi derbi galibiyeti? Yani Beşiktaş'ın çok ciddi problemleri var yani. Beşiktaş'ın ne tutanı var ne atanı var. Ama bunu ben geçen sene de söyledim. Bu anlayış sen kimi getirsen getir böyle olur. Çünkü Beşiktaş topu oraya getiremiyor. Beşiktaş kendinden daha güçlü takımlara karşı oyun anlayışı olarak İyi işler yapabiliyor ama kapanan takımlara karşı kadro mühendisliği nedeniyle açamıyor. Ve üç dört senedir aynı sorunu yaşıyor. Ben burada artık dilimde tüy bitti. Ya sen Galatasaray, Fenerbahçe'yi unut. Diğer maçları yen. Zaten Mart'a, Nisan'a kendini atarsın. Ondan sonra da motivasyonunu sağlarsın. Bunu sağlayamıyorsun abi sen. Yani Gençler Birliği'ni yen, bir yola koy. Ama kimse şapkasını önüne koymuyor kulüpte. Ya bu şekilde de gidiyor. Beşiktaş'ın bir senesi daha gitti. Avrupa yok. Kupa olacak. Lig de bitti. Her sene de geriye gidiyor bu arada. Bak sana iddia ediyorum, ertelemeler olmasa daha erken avlu atmıştın. Şimdi çarşamba günü erteleme maçı var. Eksiklerinle oynayacaksın. Yani Beşiktaş'ta son gün João Mario niye gönderildi? İki hak niye kullanılmadı? O kadar problemler var ki kimse buralara odaklanmıyor. yetmiş yedi mi yetmiş sekiz mi? Arkadaşlar büyüklük o değil yani. Buralarda takılıp kalmayın ya. yetmiş bir zahmet basıverin <laughs> yetmiş sekize. Baksa takım kazansın gitsin. Baktığında da Trabzonspor kazandı. Lig ikincisi sana da yedi puan fark attı şu an. Sen nasıl birinci kanalda olurum hesabını yap. Neden olmuyorumu düşün. Ama Beşiktaş onu düşünmüyor. Bana bunu nasıl yaparsınız? Bir bak bakalım neden yapıyorlar. Bir bak yani bir etrafa ya bizi niye böyle davranıyorlar bir düşün. Neden? Sen çarşamba günü tekrar maçı oynarken rakibin Şampiyonlar Ligi maçına çıkacak. Ondan. Avrupa'da her kademede elendin. Ondan. dört senedir Kasım'da avlu atıyorsun. Ondan. Sahaya bir bakın yani. Sahada ne var? Yok. Sıfır. Şunu da ekleyeyim. Ya popülizmle devamlı hareket ediliyor abi. Vallahi bak yani buradan her gelen yönetime aynı şeyi sesleniyorum. Bu kadar sosyal medyaya göre kulüp yönetmeyin. Artık bir yola mı girildi? Sergen Hoca'yla ne olursa olsun devam edilmesi lazım. Ya devamlı değiştir değiştir ne oluyor ki yani? Bir şey ifade etmiyor. Sergen Hoca'nın da motivasyonunu kaybetmemesi lazım ama. O da motivasyonunu kaybetmemeli. Çünkü bence işler bu şekilde devam ederse o motivasyonunu kaybedecek. Onu sağlamak çok çok önemli. Ya bakıyorsun altı milyon euro verilen Taylan ortada yok. E Jota son gün alınıyor, oyuna girmiyor. Transferlerde de çok büyük sıkıntılar var. Ve yine Beşiktaş avlu attı. Derbilerle kendini avutacak gibi duruyor bu sezonda.
Ama aslında istikrarın olmaması hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın bu sıralar en büyük problemlerinden bir tanesi. Bir de protesto vardı Beşiktaş maçından sonra Mert Günok. Ona da bir değinmek istiyorum.
Abi Mert bu sezon kaleye gelen her top gol oluyor. Bir kere de bir çıkarıver. Yani her top gol oluyor. Bak iki top geldi, ikisi de gol oldu. Tam ilkinde yapacak bir şey yok kendi yani bak iki golde de yapacak bir şey olmayabilir bu arada. Ama baktığında kalene gelen her top neredeyse gol oluyor. Haftalardır aynısı oluyor. E bir yerden sonra da normal artık. Ve daha önce de Mert'in protestoya uğradığı anlar olmuştu. Yani Beşiktaş'ın ciddi anlamda bir kaleci problemi var. Yani Beşiktaş'ın net bir kaleciyi bulması gerekiyor. Yani devre arası olur, sezon sonu olur ama bunu yapması gerekiyor.
Bir diğer gündemde Beşiktaş'ta kaptan değişikliğiydi abi. Orkun Kökçü takımın birinci kaptanı, Ndidi ise ikinci kaptanı oldu. Bununla ilgili de düşüncelerini alayım.
Ya Mert'in kaptanlığı yapmak istemediğini duyuyordum diyeyim. Ya da öyle bir çok da isteyerek yapmıyordu zaten. Orkun'un da çok ciddi bir isteği vardı. Ben daha Temmuz ayında imza attığı gün söyledim. Bence Orkun kaptanlığa geçmeli diye. Beşiktaş'ın öyle bir problemi de vardı bence. Doğru karar aldı yönetim. Ama burada Mert'i belki hani kaptanlıkta tutulabilir miydi? Gerçi alıyorsun artık yani. Orada ikinci, üçüncü kaptanlık da ona pek olmayabilir.
Sergen Yalçın'ın şöyle bir yorumu var. Kaleci kaptan konusunda sıkıntı yaşıyorduk diye bir açıklaması var.
Yani doğru bir açıklama. Orkun geldiği gün kaptan olmalı dedim ve e, bence Beşiktaş'ta o anlamda doğru yapıldı. Ama Orkun'un da biraz saha içi performansını arttırması gerektiğini düşünüyorum. Yani Beşiktaş e, bu şekilde devam eder. Beşiktaş taraftarının enerjisini doğru yere aktarması gerektiğini düşünüyorum. Çok basit şeylerde inanılmaz bir birlik beraberlik olunuyor. Çok daha önemli noktalarda olunabilir bence.
Fenerbahçe'de de çok tarihi bir Yüksek Divan Kurulu'nu geride bıraktık. üç başkanla katılım gösterdi Fenerbahçe'de. Muhabirimiz Abdurrahman Sezgin'in de sosyal medyayı kasıp kavuran bir videosu vardı. Çok
Buradan Abdurrahman Sezgi'yi tebrik ediyorum. Fenerbahçe tarihine geçecek bir görüntüyü çektiği için. Çok iyi bir muhabir. Her yerde <laughs> zaten. Onu da bir kez daha buradan gönülden kutluyorum. Uzun yıllar unutulmayacak bir görüntü çektiğini düşünüyorum ve hani böyle bir sezon sonu ödül ve benzeri bir şey olursa Türkiye Spor Yazarları Derneği böyle ödüller veriyor. Buradan adaylardan birisinin de Abdurrahman Sezgi olması gerektiğini düşünüyorum. Şu yaptığı görüntü gerçekten büyük bir başarı. Kendisini buradan bir kez daha kutluyorum. Bugün çok fazla kutladım. Buradan da kutlamış olayım.
görüntülerle ilgili de abi görüşlerini alayım genel olarak ve divan içinde genel olarak başkanların konuşmaları hakkında yorumlarını alayım abi.
Bak, Fenerbahçe doğal olarak Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Ve çok da doğal olarak herkesten de saygı görmek istiyor. Ama Fenerbahçe kendi içinde hiç birbirine saygı göstermiyor. Fenerbahçe önce buradan başlamalı. Hareketler isimlerden bağımsız. Bir eski başkanla bir önceki eski başkanın böyle bir görüntüsü ekranlara yansırsa sonrasında yani diğer kulüplerden Fenerbahçe Kulübü Başkanı'na saygı göstermesini beklemek de çok doğru olmuyor. Öyle bir divan kurulu geçmeli ki biz her Fenerbahçe divan kurulunda kavga, gürültü ve birbirine saygı göstermeyen insanlar görüyoruz. Fenerbahçe bir içinde bir saygı kültürünü geri getirmesi lazım bence. Şu an Fenerbahçe divanları en çok izlenen divan kurulları değil mi? Abi televizyonlardaki diziler gibi çünkü. Kaos var, kavga var.
Aynı saatte Galatasaray'ın aslında divanı vardı.
Hiç orada bir şeyler yapıldı, açıklamalar yapıldı, geçildi gitti. Bu arada Galatasaray'ın peyzajlarında falan başkanları dinle bak, herkes tık Bekliyor. Herkes birbirine saygı gösteriyor. Normalde birbirlerini kanlı bıçaklı insanlar söz konusu Galatasaray olduğunda orada Galatasaray için bütün küslüklerini atıyorlar. Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçe'de seçimde de bu yoktu. Divan kurullarında da bu yok. Orada kameralar, burada Abdurrahman Sezgi'yi bir kez daha kutlayalım. Ama o görüntü verilmemeli bence. Ama Fenerbahçe'de bütün seçimlerde, divan kurullarında biz bu görüntüleri görüyoruz. Ve sonrasında da Fenerbahçe devamlı dışarıya suç buluyor. Bence Fenerbahçe önce bir içeriği düzeltmesi lazım. Fenerbahçe'nin bence temel problemi kendinde. Kongrede de onu görüyorduk. Burada da onu görüyoruz. Ali Koç güzel bir adım attı ama yani birçok kişi Fenerbahçe'den daha önemli görüyor kendini. Fenerbahçe daha önemli. Ama ben Fenerbahçe ile ilgili divan kurullarını veya seçimlerini izlediğimde hiç Fenerbahçe'nin önemli olduğunu düşünmüyorum. Benim dışarıdan gözlemim o. Fenerbahçe düşünülmüyor bence. Daha çok kişiler üzerinden yürüyor Fenerbahçe. Bunu düzeltmesi gerektiğini düşünüyorum. Ya bu arada Sayın Ali Koç'u da şeyden tebrik edeyim. Bence yeni yönetime verdiği destek çok şık çıktığı konuşma. Ama belli ki Aziz Yıldırım'la Ali Koç arasında ciddi bir eski dostluktan gelen bir hayal kırıklıkları var. Ve bunu da çok fazla camiaya yansıtıyorlar. Ya şöyle bir şey düşünün ya. Fenerbahçe o kadar geçmişe takılıyor ki hiç önüne bakmıyor. Bak bir divan kurulu oldu. Fenerbahçe'de yeni başkandan çok eski başkanları gördük. Bütün olaylar onlar üzerinden okundu. Yine Fenerbahçe geçmişe takıldı. Hiç önüne bakmıyor. Fenerbahçe bundan sonra ne yapar? Fenerbahçe nasıl şampiyon olur? Hiç konuşulmuyor. Fenerbahçe'de bundan önceki iki başkanın kavgası. Fenerbahçe'nin bugünkü gündemi bu. Fenerbahçe bundan kurtulamadığı sürece, Fenerbahçe önüne bakmadığı sürece olmaz. Yine Galatasaray'ın şampiyonluğunu izler bu sene. Çok basit değil mi abi? Fenerbahçe'nin orada yeni bir başkanı var. Yani divan kurulunda. Medyada ne konuşuluyor abi?
Ali Koç ve Aziz Yıldırım'ın konuşmaları.
Yine geçmişte Fenerbahçe. Fenerbahçe başarıyı hep geçmişte arıyor. Öyle bir şey yok abi. Başarı gelecekte. Fenerbahçe'nin artık bundan kurtulması lazım. Ya Fenerbahçe camiası da eski başkanlara bir zahmet teşekkür ederiz demesi lazım. Yeter artık, burada bu kadar rol çalmanıza gerek yok. Yaptınız, emekleriniz için teşekkür ederiz. Ama bırakın abi, önüne bir bakalım ne olacak? Kadro dışılar neden? Teknik direktör ne olacak? Ocak'ta ne olacak? on birinci on ikinci madde ne olacak? Bankalar Birliği'nden çıkılacak. O çıkıl bu yok ha. Fenerbahçe'de iki eski başkanın bacak bacak üstüne mi attın? Yanak mı aldın? O ona böyle mi dedin? Sağlıkla ilgili espri mi yaptı? Tamamen buna döndü. Fenerbahçe bundan kurtulmadığı sürece aynı şeyler tekrarlanır. Bu yani <laughs> acı reçete biraz.
Bir diğer gündem de e, Sayın Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe Başkanı Sayın Saadettin Saran'ın konuşmasına kalmamasıydı abi.
Aziz Başkan hep onu yapıyor yani. Artık alıştık. Gidiyor yani, konuşmasını yapıyor, gidiyor, sonra izliyor herhalde. Bir şey diyemiyorum <laughs> yani, kendi bileceği iş. Ama bence başkanı da, çünkü soru sordu, o cevabı dinlemedi. Ama muhtemelen evde dinlemiştir.
Oyun bölümümüze de geçmek istiyorum abi. Bu haftaki oyunumuzda Prime döneminde hangi yerli oyuncuyu tercih ederdin olacak. Sana on tane yerli oyuncu sayacağım. Bunların içerisinden üç tanesini seçeceksin. Burak Yılmaz, Emre Belözoğlu, Selçuk İnan, Tugay Kerimoğlu, Tuncay Şanlı, Fatih Tekke, Sergen Yalçın, Okan Buruk, Cenk Tosun, Hasan Şaş.
Çok zor. Abi çok zor soru bu ya. üç seç
Hepsinin prime dönemi olduğunu da tekrardan hatırlatmak isterim.
üçe indirmek çok zor bunu. Ama prime dönemi alıyorum. Burada kariyer, genel performans değil. Prime.
En iyi olduğu dönemde sergilediği performans aslında baz aldığımız nokta.
Bir Sergen Yalçın, Hasan Şaş, Ballon d'Or'a en çok yaklaşan oyuncularımızdan biri. Burak Yılmaz. Bence çünkü yani bak her şeyi geç Burak Yılmaz'ın. Trabzon performansı, sonra Galatasaray'da yaptığı işler, sonrasında Beşiktaş'a ikinci geldiğinde neredeyse Beşiktaş şampiyon yapıyordu. Hepsini geçiyorum, Lille performansı. O, o performans çok acayip. Yani Paris Saint-Germain karşısında şampiyonluğu alan Lille'in baş kahramanı olabilmek bence çok çok önemli. Bu nedenle üçlümü onu aldım. Dördüncü de prime dönemi ise ya Selçuk İnan müthiş, Tugay Kerimoğlu müthiş, Tuncay öyle. Aynı liseden mezun olduğumuz için Emre Belözoğlu diyorum. Şehir Lisesi. <laughs> Bu Emre Belözoğlu da tabii olağanüstü bir oyuncuydu. Prime dönemi olarak da Emre Belözoğlu'nu aldım.
Tabi buradan da eğer bizi izliyorlarsa hepsine selamımızı yollayalım.
Selamlarımı ileteyim. Yani Selçuk İnan bence lig tarihini değiştiren oyunculardan bir tanesi. Trabzonspor'dan Fenerbahçe, Galatasaray'da Fenerbahçe'ye geçse belki ligin şekli şemali değişirdi. Tugay Kerimoğlu yani zaten çok önemli bir oyuncuydu. Tuncay Şanlı'nın da prime dönemi gerçekten çok özel bir oyuncuydu. Fatih Tekke ligin belki de gördüğü en iyi santroforlardan bir tanesiydi. Okan Buruk evet yine bak prime dönemi onun da çok büyüktü. Cenk Avrupa yaptı ama ben Sergen Yalçın, Hasan Şaş, Burak Yılmaz diyorum. Plasem'de Emre Belözoğlu. Muhtemelen kimseyi memnun edemeyeceğiz. Çok zor bir liste hazırlamışsın çünkü. Hepsine haksızlık olurdu ama ben en iyi dönemlerimi düşündüğümde Sergen Yalçın, Hasan Şaş, Burak Yılmaz, Plasem'de Emre Belözoğlu. Senin ne olurdu?
Ben hem yabancı basında duyduklarım, izlediklerim kadarıyla normalde kendim ona tam denk gelemedim ama hissettirdiklerinden kıyasla Tugay Kerimoğlu'nun çok büyük bir futbolcu olduğunu düşünüyorum. O yüzden Tugay Kerimoğlu'nu alıyorum. Sergen Yalçın da olmazsa olmaz burada bence. Bir diğer isim de senden farklı olabilmek için. Normalde Hasan Şaş'ı ben de eklerim ama senden farklı olabilmek için abi çok isim arasında gidiyorum ama ya Selçuk ya Okan Buruk seçeceğim. Okan Buruk seçeyim.
Tamam. İzleyicilerimiz de yorumlarını atsın.
Sizlerin yorumlarınızı da hem Reels hem YouTube yorumlarına bekliyoruz. Ağzına sağlık abi. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok. Herkese teşekkürler.
SkySpor'a abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.